Selamun aleyküm kuzenlerim, abilerim. Nasılsınız? Bugün omuz ve bacak antrenmanı yapacağız. Yanımız çok seksi insanlarla dolu.
Bak randevu aldım yarına.
Nerede senin berberin?
Harika güzel çarşısı.
Söyle de yanlışlıkla gitmeyin.
Hocam sırayla mı alacak? İlk biz
Bugün shoulder press'le başlayacağız antrenmana.
Dumbbell shoulder press.
Sen hangi berbere gidiyorsun?
Tablosu gibi kokuyor.
Ben kullanmıyorum. Mokok ha?
O öyle bir moku bir de öyle bir moku. Kıbrıs'a gidiyorum.
Neye?
Kıbrıs'a. Hadi.
Ne oldu hocam?
Yok kanka başlamadım.
Başla.
Başladım başladım gir. Anladım.
Evet, bugün Ökkeş Bey yanımızda.
Hayır, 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 her yerini çekti bu arada abi.
Hugo. Bak, genetik harikası. Boyu kısa ama görüntü doğuş, doğuştan doğuştan testosteron enantat, testosteron cypionate, masteron, boldenon, trenbolon.
Felaket.
Arkadaşlar Dargan'a iğne basın için. Kardeşim. <laughs> İğneleri burada bak.
Birader çık bak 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 şuradaki izlere bak bak.
Kanka kendi anılarımızı
İğne.
Bak iğne izlerini görüyor musun?
paylaşıyoruz. İnsanları izliyoruz, mutlu oluyoruz.
Bak iğne.
Lan diyoruz nasıl antrenman yaptın?
Abi jilet aldım şöyle bu arada.
Lan hadi işine bak ya.
Kötü mü?
Bak iğneyle yaşam bu kanki. Ben değilim.
Evet, bugün yanımızda Hugo Lifting var.
Dur ben Almanlaştırayım.
Hugo Lifting günde beş litre su içer.
Alın kendini çekin, ben sete gireceğim ya.
Tamam senin için ya yirmi beş tane.
Ağzıyla yirmi altı gram kreatin günlük. yirmi grama boşa gidiyor.
Mecit gaza getirdim benim Mecit. Mecit gaza getirdim Mecit.
Şaplat bir tane sırtına.
Evet.
Bir tane şaplat sırtına.
Oğlum besleneydim la.
yirmi beş ee, press.
Şaplat bir tane sırtına öyle
Tamamen dünyanın en nizami biceps çalışması.
Şa şaplat bir tane sırtına.
Evet, hadi. Hadi testosteron.
Bu adam sekiz settir omuz gidiyor.
Abi girerim hocam.
Evet.
Abi Allah için şamata yapmaya mı geldiniz buraya ya?
Bu ne yapıyor? Bir saattir iki saatte burada ya.
Kanka birazcık şamata.
Kardeşim hafif ağırlık, düzgün çalışma, nizami.
Tamam besleneyim o zaman.
Çekil oradan Ökkeş. Ökkeş.
Ben ağır gelemiyor, gelmiyor bana ağır.
Felaket çıkıyor ama ya.
Sakatlanıyorum, korkuyorum.
Suratını çektim sadece. Hadi be kardeşim hadi be.
Bunun teki nerede?
Ben trapezi row yaparken daha çok hissediyorum bu arada.
Saçmaladın şu an, hadi gir ya.
Vallahi.
Hadi ya. Al şunu çek şu adamı ya.
Abi çok
Ben sete gireyim.
çok karıştı buralar.
Devam devam. Aa bir şey de kaçırıyorum. Adam burada altı yüz kilo shoulder press yapıyor. Ha. Gel bir biceps, biceps, biceps show. Gel yanına gel.
Gel, gel turluğa geldik de.
Yok boş. Ha. Ben sadece sağ kol.
Nasıl? Ağzını tut.
Oğlum.
Kap kaçmayı.
Evet, bir biceps alabilir miyiz? Evet. Hugo. Bu hareketi nasıl yapıyorsunuz?
Anlatamam. Anlatılmaz yaşanır. Çocuğu uzaklaş.
Kalk da şuradan bir squat'a geçelim kanka.
Daha ısınmadık amına koyayım ya.
Sence doğru beslenme şekli nasıl?
Ne varsa yiyeceğim amına koyayım.
Değil mi? Bir buçuk kilo tiryaki pilav.
İşte gerçek eğlence. Gel bu adamı çek, bu adamı.
Evet abi. Erkek neşesi.
Bu adam.
Görüyor musun? Yalnız kaldık. Ortağımız, ekurimiz orada. Bunu parmaklıyor. Utanmadan gel lan.
Sete gireceğim amına koyayım ya.
Gel buraya gel, ne seti ya?
Esir aldık oğlum seni. Biceps göster.
Anlat.
Bak benimki güzel tutuyor.
Bekle bir daha.
Natürel testosteronlar. Değil mi? Nizamiyet kanka.
Hadi be oğlum, hadi be. Daha eve gidip yemek yiyeceğiz.
Güzel. Bir de pre-workout.
Just create. Pro workout bir de.
Pro. Var mı bu görüş hakkında belirtilerin?
Ne?
Hiç. Antrenman. Evet. Gay lifting. Kanka boyum yetmiyor.
Nasıl be yetmiyor kanka, çekeceğim bunu ya. Aa bacağım. Nasıl boyun yetmeyebilir abi? Dörtte amına koyayım, dörtte. Lan dur, şu havluyu koy düzgün.
Hadi abi kendini.
Al yeter.
Adam. <laughs> kendimi, kendimi çok kötü hissettim.
Niye?
Oğlum. Senden sonra girdim ya alete.
Ne oldu ki? Tamam gir hadi.
Sanki boşluğa düşer gibi oldum. İşte boyun kısaysa hayata böyle küsersin kanka.
Biceps var bende sen.
Ya her yerde biceps göstermek. Bu ter, bu ter ne ayrıca?
Ben de ne?
Hap var, sigara var, eks var, ruj var, toz var.
Bu ter ne bu ter?
Abi spor yaptım belli olmuyor.
Açmayın ama lütfen.
Niye?
Şu an ortamın testosteron seviyesi düşüyor. Yapmayın.
Açsana bir bakalım.
Daha hayır, Dark Side'dayız arkadaşlar.
Ozan kız gibi söylüyor demek. Kız kız gibi söylüyor demek Ozan.
Bir...
Kız gibi söylüyor. İdman da kız gibi.
Konsey.
Abi kolay gelsin. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim kardeşim.
Adam çıkıyor gidiyor ne kolay gelsin.
Kolay gelsin.
<laughs> İyi akşamlar diyor adama.
<laughs> Kolay gelsin.
O az, az iç şunu az.
Kolay gelsin. Hocam. Videoya gelin buyurun hocam.
Bak klas adam biliyor musun? Elit adam işte. Takacak işe biliyor.
Herkese niye sardığını ben anlamaya çalışıyorum ya.
Takacak işe biliyor.
Hı?
Oğlum ortamcı.
Videoya goy goy olsun diye herkese sarıyor.
Erkek
Değil mi? Sarar ha böyle insanlar.
Ne yapacağım baro?
Değil mi?
Para kazanmanın farklı yolları var.
Kazanmıyor.
Kazanıyor mu?
Kazanmıyor.
<laughs>
Kazanmıyor. Ben hiç görmedim onu. Bak Mecit bu sefer şüphelendisin hoca senden. Vallahi ciddiyim.
Oğlum sus lan.
Dayı ne yapıyorsun sen
Oğlum
Videoda rezil oldu, burada rezil oldu
ya?
zam yapar görürsün.
eşek.
Kanka sen yiyor musun böyle?
Abi sana bir şey diyeyim mi? En güzel fizik.
İki yıl sonra göre Mecit patlayacak <laughs> ne söyleyeyim?
Bak en güzel fizik. Mertcan abi var ya.
Mertcan abi kim ya?
Bilmiyor musun?
Mecit patlayacak abi. Çok pis diyorum abi. Bu çocuk inanmıyorsunuz ki. Kon kon. Almayın bunu. <laughs>
Zaten artık sırayla alıyorlar.
Aslında sen de Golden'a geçiyorsun. Herkes satacak.
Aslında bu mantıklı yapıyor böyle.
Orada herkese satır.
Burada alış, alıştım böyle güzel diye.
Güzeldi ya. Abi turşu dediğin sert olur.
Dönerci mi?
Değil mi?
Aynen. Kıtır kıtır değil mi?
Böyle pırt edecek ısırma.
Magnum gibi.
Yumuşak olunca midem bulanıyor.
Değil mi?
Sen sert seviyorsun belli. <laughs> Onu çok belli ediyorsun kendini.
Oğlum çok uğraşmayın şu çocukla, yazık ya.
Dönerde domates istemiyorsun değil mi sen? Domates, domatessiz diyorsun değil mi?
Ne? Lan domatessiz döner mi yenir lan?
Heh, tamam. Kabuksuz dese bir tam giderdi. <laughs> Ben bu anladım.
Yiğit ben bunu nasıl yapayım şimdi lan?
Neyi?
Neyi?
Su ekle oğlum.
Şunu versene.
Şakalı iç.
Şunu.
İkisine ikisine.
Bir şey yok, protein at. Göster göster.
altmış beş kilo kanka, o çocuk kısa bunun kadar.
Vallahi göster.
Lan isterse kim olsun ya?
Eee.
Yanlış anlama.
İnsanı
Bu adama niye örnek verdin?
Abi ben bir seslerime bakıyorum ya. Ben boya önemli olan şey demişler ya.
insanı küçülten ne alaka kanka?
Kanka çocuk buradan izle.
Kanka çocuk iyi iyi kanka, vallahi iyi, yemin ederim iyi bak.
Abi o çocuğun natural, natural olmasının imkanı yok ama.
Natural kanka, natural.
İğne. Natural olamaz iğne.
Baro natural,
Lan bu ne kanka?
İğne.
Bunlar
İğne.
vallahi natural lan.
ne?
İğne. İğne.
Bir dakika bir şeye bakabilir miyim?
Lan bu trapezde damar sen kimde gördün lan?
Ver bir ver.
İçeride bak şu siyah siyah tenli bir çocuk var. O çocuğun da genetiği böyle.
İğne. Vallahi iğne. Yemin ederim iğne.
Siyah ten ne lan?
Bu kadar parça olamaz.
Zenci mi çocuk?
Su diyeti yapmış, çok iyi diyet yapmış, çok iyi beslenmişse olur.
Kanka ne su diyeti isterse
He esmer.
İsterse beş gün tutsun.
Heh.
O çocuk zayıf başladı zaten.
E tamam, bu çocuk da zayıf olmuş kanka.
Kanka çok kötü. Olan
Hadi kalk gidelim ya.
Hadi gidelim.
en az.